Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Artık dokuzuncu sınıf derslerine başlıyoruz ve coğrafya bu sene ilk defa göreceğiniz derslerden bir tanesi. Nedir coğrafya hocam ve neler göreceğiz bu sene?
Coğrafyada insan ve doğanın etkileşimi var. dokuzuncu sınıf coğrafyası da e, coğrafyanın en temel konusudur.
Hı hı.
Artık ortaokuldaki sosyal bilgiler dersi bitip e, bölümlere ayrıldı.
Bölümler ayrılıyor.
Alt disiplinlere coğrafya burada bu anlamda bunları inceleyecek. İnsan ve doğa.
Hı hı.
İnsan ve doğa arasındaki ilişkileri ve bunların birbirine etkilerini inceleyecek.
Hı hı.
Daha sonra bunun devamında matematik coğrafya kısmına geliyoruz. Dünyanın şekli nasıl oluştu? Bunun hareketleri, eksen hareketi, yıllık hareket gibi hareketleri ve sonuçları nelerdir?
Hı hı.
Bunları öğreneceğiz.
Hı hı.
Yer ve zamanda e, daha çok e, meridyenler, paralellerin e, koordinatlar ve bunlarla ilgili zaman hesaplaması.
Koordinatlar.
Yani buradan e, saat şuyken öbür tarafta saat nedir gibi saat hesaplamalarını, yerel saat hesaplamalarını göreceğiz.
Hı hı.
Harita okuryazarlığında ise harita üzerinde yerleri nasıl gösterebiliriz ya da bunların yöntemleri nelerdir? İzohips yöntemi, renklendirme yöntemi vesaire gibi harita okuryazarlığında bunları öğreneceğiz.
Hı hı.
Daha sonra coğrafyanın en geniş ve en önemli konusu olan atmosfer ve iklim var. Bununla beraber işte sıcaklık, yağış, basınç ve iklim özellikleri, iklim türleri nelerdir? Çok geniş bir konu ama çok önemli bir konu arkadaşlar. Buna dikkat edelim. En iyi bilmemiz gereken konuların başında geliyor. O nedenle atmosfer ve iklim dikkat etmemiz gereken bir başka konu. Yerleşmeler beşeri coğrafya kısmına giriyor. Yerleşmeler insanların dünya üzerinde nerelere yerleştiği, bunların özelliklerinin neler olduğuyla ilgili bir konumuz.
Hı hı.
Bu, bu ikisi zaten şu ikinci döneme denk gelecek. Birazcık atmosfere başlarız birinci dönem. İkinci döneme de bunlarla devam ederiz. Daha sonra yine bölgesel coğrafyanın alt konuları olan bölgeler. Dünya üzerindeki bölgeler tabi bu eski bildiğimiz Akdeniz bölgesi falan diye değil.
Hı hı.
Artık bölge sınıflandırılması, beşeri bölge sınıflandırılması, fiziki diye ayrı bölgeler olduğu için bunu görmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ve son olarak da doğayı e, nasıl kullanırız? Bunların kullanma biçimlerimiz nelerdir? İnsanlar buraya zarar mı veriyor? Kendisi için nasıl değiştiriyor?
Hı hı.
Bunları öğreneceğimiz bir konudur.
Peki, bu konuları detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Henüz kanala abone değilseniz hemen abone olup bildirimlerinizi açın. Çünkü videolar gelmeye başlıyor.